Allah'a mektup, sevgi üzerine. Ya Allah, sen her sevginin kaynağı, her kalpteki ışıksın. Bana beklentisiz sevmeyi öğret, karşılık beklemeden vermeyi ve hiçbir karşılık beklemeden iyilik yapmayı nasip et. Kalbimi şifa veren sevginle, kucaklayan sabrınla ve kusurların ötesini gören merhametinle doldur. Senin sevginde gerçek yuvamı buluyorum. Saf, sonsuz ve koşulsuz. Beni, gittiğim her yerde, senin sevginin kokusunu yaymaya vesile kıl. Kalbimi rahmetinin bir aynası, ruhumu sonsuz şefkatinin bir yansıması yap. Ya Allah, sevgiyi duam yolum ve dünyaya armağanım kıl.
Amin.